Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model göstermek istiyorum. Bebek yeleği oluyor bu genelde. İki renkli oluşan bir model. Ben iki renkli yaptım. İsterseniz siz tek renkli yapabilirsiniz. Bu model özellikle erkek bebekleri çok harika oluyor. Ben örnek göstermek için böyle küçük bir parça başladım. Altına iki sıra haroşa örüp devam ettim. Siz isterseniz istediğiniz lastiği koyabilirsiniz. Ya da yakadan başlayıp devam ediyor. O da çok güzel oluyor. Bu model ona yakışıyor. Bu şekilde 4 sırada oluşan bir örnek. Aslında basit bir ama biraz dikkat edilmesi gereken bir model. Kaçırıldığı zaman ya da imlek atıldığı zaman model değişebiliyor, güzel olmuyor. İnşallah elimden geldiği kadar güzel anlatmaya çalışırım. O zaman buyurun başlayalım. Ben biraz örmüştüm. Daha güzel görünsün, anlaşılsın diye. Şimdi size göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Evet, normalde bu baştakini böyle alırız. Ama bunu bu sefer almayacağız. İlk geçiş, renk geçişi olduğu için örüp de geçeceğiz. O zaman buyurun Bismillah deyip başlayalım. Burada sıkılaştıralım. Şimdi baştan şey söyleyeyim. Benim örüşüm biraz farklı. Baş parmağımı kullanarak örüyorum ben örgümü. İşte kim boynuna takıyor ya da bu şekilde örüyor. Ben bu şekilde alıştım. Kolayıma geliyor örmek. Yani farklı gelmesin yani. Şimdi bu düz ters görünüyor. Düzü öreceğiz. Normal işte arkadan. Bunu tığımıza doluyoruz. Çıkartıyoruz. Düzü ters örüyoruz. Bunu dolayıp çıkartıyoruz. Örerken ters oluyor ama şimdi hep bak sıralı gidiyor gidiyor. Ama örünce örnek dönüyor. Güzel bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi ne yaptık? En son doladık. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Örüyoruz. Doluyoruz. Örüyoruz.
Bu şekilde. Sıra sonuna kadar tamamlayalım, dönelim. Evet hanımlar, sıra sonumuza geldik. Şimdi ikinci sıramızdayız. İkinci sıramız da aynı şekilde. Değişmiyor. Şimdi burada bakın dolanmış denk geldi mesela. Yine aynı tığımıza şimdi dolayıp çıkartıyoruz. Bunu içten ön taraftan örüyoruz yani. Şöyle yavaş yavaş yapayım. Bunu örüyoruz. Bu şekilde sıra sonumuza kadar devam edelim. Evet hanımlar, sıra sonumuza geldik. Şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. Yine baştaki imleği boşalıyoruz. Şimdi burada toplayacağız bunları. Yine tek olanı bu taraftan öreceğiz. Bu üç olanı ipimizi arkaya atıp düz bir şekilde öreceğiz. Tek olanı önden, arkadan pardon, düz olanı arkadan, yani bana göre ön ve arka. Bu şekilde sıra sonumuza kadar devam ediyor. Çok fazla değişmiyor. Sıralı giden bir örnek ama biraz dikkat istiyor erken.
Bu imle farklı yer değiştiği zaman, örüldüğü zaman maalesef örnek bozulabiliyor. Düzeltmesi biraz zor oluyor. Sökmek gerekiyor. O yüzden örerken daha dikkatli olursak iyi olur. Bu şekilde. Bir taneyi kendi tarafımızdan yani alıyoruz. Bu üçlü olanı arkadan topluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp dönelim. Evet hanımlar, sıramızı tamamladık. Şimdi dördüncü sıramızda, yani bu krem olan renkte son sıramız. Şimdi burada da yine baştaki imleği boşalıyoruz. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi burada düz olanı düz, ters olanı ters bir şekilde öreceğiz. İlk baştaki örnek ters, yani benden tarafı. Bunu buradan örüyoruz. İmleğimizi arkaya atıp düz bir şekilde örüyoruz. Yani bir ters, bir düz şekilde örüyoruz. Biraz ekran karşısında örmek zor oluyor, kayabiliyor şişten. Bu şekilde bir ters bir düz örüyoruz. Bu şekilde devam edelim. Bir ters bir düz şekilde örüp dönelim. Evet hanımlar, sıramızı tamamladık. Bakın bu şekilde timsah sırtı gibi oluyor. Ya da fil dişi de denilebiliyor. Bu şekilde güzel bir örnek. Ben çok seviyorum bebeklerde. Umarım beğenmişsinizdir. Siz isterseniz dediğim gibi tek renkli yapabilirsiniz. Yakadan, özellikle yakadan başlayan yeleklere çok güzel görünüyor. Harika oluyor. Bu şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.